Lay lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Yaşarım hatıralarınla, sol yanımdasın hep yanımda. Boş sokaklar sırdaşım olur, artık dünya dar gelir bana. Sen tüm hayatımda sevdiğim, yarınlarımın sahibiydin. Huzur bulurdum gözlerinde, hayallere dalardım öyle. İşlemiş sevdan yüreğime, kazınmış bir kere derine. Yaşanır mı bu dünya söyle, değmezse ellerin elime. Büyüklerim hep derdi bana, sakın ola sen aşık olma. Hepsi yalan bu dünyada, kaş kulun yeter ulan sana. Lay lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay.